Bolu Kartalkaya'da yetmiş altı kişinin hayatını kaybettiği otel yangını uluslararası basının manşetlerine yansıdı. İngiliz The Guardian gazetesi sayfasında faciaya geniş yer ayırdı. Gazete yangın nedeniyle konuklar pencerelerden atlamak veya yatak çarşaflarını kullanarak binadan kaçmak zorunda kaldığı ifadelerini kullandı.
Nereden çıkacağız?
Amerikan Bloomberg haber sitesi ise Türkiye yetmiş altı kişiyi öldüren yangının ardından yas ilan etti manşetini kullandı. Yoğun sezonda felaket yaşandığı belirtilen haberde Türkiye'nin kuzeyinde çıkan yangın nedeniyle soruşturmalar sürüyor ifadeleri kullanıldı. C N N International'da yangın faciasını manşetten gördü. Haberde yangında onlarca kişi hayatını kaybetti. Çaresiz tatilciler alevlerden ve dumandan kaçmak için pencerelerden atlamak zorunda kaldığı ifadelerine yer verdi. Amerika'nın önde gelen gazetelerinden New York Times da faciayı aktardı. Gazete haberinde şu ifadeler kullanıldı. Yangın okulların tatil olduğu ve birçok ailenin kayak pistlerine yöneldiği sırada gece saatlerinde popüler bir kayak merkezinde çıktı. Associated Press haber ajansı yangının gece saatlerinde Bolu'nun Kartalkaya beldesindeki otelin restoranında çıktığını belirtti. İngiliz Daily Mail gazetesinin internet sitesi de olayı manşetine taşıdı. Haberde otelin en üst katlarının ve çatısının alevler içinde kaldığına dikkat çekildi.